Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A oynayabileceğiniz G T A oynayabileceğiniz uygulamaları göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce Play Store'a girip buradan G iki Malawi'de yazın. Buradan Mobile Cloud Gameplay P C Games çıkacak. Buraya indirin ve buradan istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlar iki. Arkadaşlar, bir diğer uygulamamız da G iki Malawi'de ama aynısı değil. Dur, yanlış yaptık. Şimdi buraya geliyorsunuz. Şöyle. A P K indir diyorsunuz. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar, buradan A P K üç A P K indir diyorsunuz. Ve buradan indirebilirsiniz. Ve burada da G T A oynayabilirsiniz. Bay bay. İlk video like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsun.